Şimdi e, dün akşam ben de ilginç bir şey yaşadım arkadaşlar. Dün gece yarısı. İşte bir tane e, ihbar hattıma dün akşam bana gelen mesajlardan bahsedeceğim. Hatta paylaşacağım mesajlarımı. Direkt WhatsApp mesajlarımı paylaşacağım. Bakın şöyle herhalde yüklenmeden kaynaklı. Ha işte tamam oldu şimdi. Şimdi şu numara tamam mı? Vallahi vereceğim yani. G işte yazmış kendine. Ee, bana mesajlar atıyor. Mesajları şu. Siz de hep beraber okuyun. Kendisini şey olarak tanıtıyor bana. Diyor ki ben işte Gökhan Güran diyor. Ee, işte tıklarsan görürsün falan. Hatta ben mesajı okuyayım size. Ee, şuradan daha iyi okurum diye düşünüyorum. Evet, şimdi <laughs> mesajlara gelin. O kadar uzun ki. Ben İsveç'ten arıyorum sizi. Facebook'ta Gökhan Güran ismim. Tıklarsanız görürsünüz. Biz Güranlar'da kahpelik olmaz. Evet, ortada bir ölü var. Ben İsveç'te yaşıyorum. Facebook hesabıma bakabilirsiniz. Gökhan Güran, Güran lütfen bakın. E, bir, lütfen de diyor bak ama. İyi bakın. Ailemizin şerefine kimseye çiğnetmeyiz. Narin bizim kızımız, gerekirse hepimiz hapiste yatarız. Sen gazeteci değil misin? Biz seni de biliyoruz. Bizim köyü kimin bastığını biliyor musun? yirmi bir Ağustos'ta utanmaz e, herif namussuz, namusumuza varana kadar iftira attınız. Çatışma çıktı köyde. Narin o çatışma sırasında vuruldu. Salim köşe bucak saklandı. Uyanmadan Salim'le Yüksel arasında, utanmadan herhalde demek istiyorum. Uyanmadan Salim'le Yüksel arasında ilişki var diyorsun. Narin'imizin bacağını mermi kopardı. O Nevzat her şeyi gördü. Ayıptır. Nevzat Narin'i tarlaya gömdü. Biz intikam almak için halen katili saklıyoruz. Öyle bilip bilmeden sallama bize. Öyle kulağına küpe takarak konuşamazsın. <laughs> Alakaya maydanoz gel bize bazı bazı. Hadi yiyeceksin, sekiz yaşındaki kız niye öldü? Onu da zaten ben mahkemeye anlattım. Devlet bizimle çalışırken, bizi korucu yaparken hepsini biliyordu. Göreceksin, hepimizi serbest bırakacaklar. Ama Narin'in intikamını alacağız. Kahpece evimizi bastılar. Herkes damdan izledi. Genç adamsın, bildiğin var bilmediğin var. Gazeteci değil misin? Yarın hemen dersin beni tehdit ettiler. Senin o kulağındaki küpeni koparacağım. Utanmaz herif. Sen de şeref haysiyet yok mu? Salim'le Yüksel arasında ilişki varmış. Göreceğiz. Utanmaz herif. Ayıptır. Ölüme varız ama namus iftirasına yokuz. Seni yaşlı bir ağacın gölgesinde misafir edeceğim. Sen Kürtsün, damarlarından utan. Namusuma, namusa iftira. Biz zaten mahkemeye her şeyi anlatmışız. Narin'imi vurdular. Sen merak etme. Senin o kulağındaki küpeni alacağım diyor. Evet. Benim, benim tepkiyi görün arkadaşlar. Görüyor musunuz bu arada mesajları? Okuyorum size de. Ee, şurada işte daha devam ediyor.
Şimdi tekrar geliyoruz. Genç adamsın, bildiğin var. Bir de görüntülü de aramış bu arada. Yani gece yarısı saat kaç? bir kırk bir. Gazeteci değil misin? Yarın hemen dersin beni tehdit ettiler. Senin o kulağında küpe. <laughs> Benim de benim cevabıma bakın arkadaşlar. Sen merak etme, senin o kulağında küpe alacak. Ben de yazmışım gece gece boş yapma. Uykuluyum, tamam mı? Uyumaya çalışıyorum zaten. Bana böyle bir mesaj geliyor, düşünün. Ee, Alakaya çay demle demiş ya biri. Gerçekten bu nedir ya? Çok güzel gözüküyor. <laughs> Kafalar efsane. Gerçekten kafalar efsane. Ee, ben de şey yazmışım ona. Gece gece boş yapma. Cevap devamına yapıyorum. Göreceğiz. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Boş mu yapıyorum sence? Koca bir aile iftira atıyorsun demiş. Ben de dedim iyi senaryo yazmışsın dedim. Ha ha ha. Sen bir araştır beni Gökhan Güran. Pınar B K dostun Gökhan Güran. Bir daha bak. Emin ol o olsaydın ismini vermezdin ki o kişi Diyarbakır'da yaşıyor diye yazıyorum. Ben veriyorum, cesurum. Bir de İsveç'e bak. Biz her taraftayız diyor. Ben de dedim ki niye tanrı mısın? Nasıl her taraftasın değil mi? Yani tanrı mısın yazmış. Haşa. Sen ne istiyorsun? Düşmanlarınız kim? Nevzat mı dedim. Dalga geçer gibi Nevzat kim ki düşmanımız olsun diye yazmış. Anlattığın hikayeye inanmadım sadece. Bunu doğrulayan bir bilgi ver. O zaman inanayım Güranlardan olduğuna. Sen bizi tanı tanıyor musun? Dedim tanıyorum. Kimiz? Dedim ki sen hadi ikna edecek. Sen istiyorsun melek yeğenimi, hapiste yatan yeğenimi ne istiyorsun? Parmak izi mi? Yo dedim, T C'ni yaz, doğum tarihini yaz, gün, ay, yıl şeklinde. Anne ve baba adını yaz diyorum. Sana tek bir şey söylüyorum. Namusumuza dil uzatma falan böyle yazışıyoruz işte. Sen benden T C kimlik bilgilerimi istedin. Tamam vereyim. Demek sen her tarafa ulaşıyorsun. Mesajlarını silme. Madem teyit edeceksin, sende var zaten. Demek sen devlet olmuşsun. İnsan neyi teyit eder? Elindekine emin olmak için. Vereyim sana. Elindeki bilgilerim, e, elinde bilgilerim var. Teyit etmek için bir daha istedin. Demek ki güvende değiliz. Ben zaten pazar günü İstanbul'a geleceğim. Direkt savcılığa gideceğim diyor. Sonra da bir kimlik bilgisini bulmanın T C K'ya göre iki yüz altmış altıya göre suç olduğuna dair bir haber görseli atmış. <laughs> Şimdi e, şey dolayısıyla e, komik olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bana diyor ki benim bilgilerim sendeyse sen suç işliyorsun, ben gidip seni savcılığa şikayet edeceğim. Ya kardeşim dedim ki, ya kardeşim dedim, beni tehdit eden adam mı bunu söylüyor? Yani sabahtan beri beni tehdit ediyorsun. Tehdit ettikten sonra e, şey diyorsun, benim kimlik bilgilerim sende varsa ben seni gidip savcılığa şikayet edeceğim falan diyorsun. Abi gerçekten yani şizofren insanlarla dolu ülke. E, kafalar gidik abi. Yani bayağı meftah. E, kafasının, beynin ruhuna el Fatiha yani. Onun da dışında değil. Yani gerçekten e, <laughs> şeye var, dur dur şuraya bakar mısın? Yalnız Mustafa hemen özüne döndü, okurken aksan devreye girdi. Ama şimdi o öyle yazıyor. Yazış stili öyle ya. Ben şimdi ya arkadaşlar ben de şöyle bir şey var. Bu e, özel yaptığım bir çalışma değil. E, mesela birinden bahsederken onun e, ağzıyla konuşuyorum. Bu otomatik geliyor bende. Tabii oyuncu arkadaşım bazen şey diyor. Benim diyen oyuncu senin gibi iyi taklit yapamaz falan diye. Ben taklitten çok özümsüyorum biraz. E, onunla ilgili olduğu için arkadaşlar. E, yani yanlış anlamayın. Taklit falan yapmıyorum yani. Gerçekten olayı ya o kişi böyle yazmıştır diye düşünüyorum ya. Ondan kaynaklı. Bugün kim olacak? Uzman psikolog Servet Taşan bizlerle olacak birazdan. Siz şey yapın. Yani burada arkadaşlar gördüğünüz üzere e, beni işte tehdit ediyor falan. Yani diyor ki işte seni gelip öldüreceğim falan filan. Ben diyorum ki bilgilerini teyit et diyorum. Bilgilerini teyit et dediğimde de e, şey diyorum, ne istiyorsun diyor. Dalga geçiyorum tabii diyorum. T C kimlik numara, ana baba adı, doğum tarihin, gün ay yıl yaz diyorum. E, yazı demek ki bunlarla karşılaşacaksın. Hiçbirimiz güvende değiliz. Kimlik bilgilerimiz sende var. Sen bir devlet olmuşsun diye bana yazmış. E, ve ben de ona şey yazdım. Hani sonra da diyor seni şikayet edeceğim diyor. Çünkü sen diyor bilgilerimiz sizde var falan diyor. Ya abicim Allah aşkına sabahtan beri beni tehdit eden bir adamın beni nasıl şikayet edebilir ki? E, mantıken yok yani. İşte böyle uyduruk hatlar alıyorlar. Gerçi çözülen WhatsApp e, görüntülerinin bazı görüntülerde artı kırk dokuzla ilgili hatlar da vardı, aranmalar var ama Muhammed isimli bir şahıstı. Gökhan Güran değildi. E, ben Gökhan Güran olduğuna inanmıyorum bu şahsın bu arada. E, dolayısıyla arkadaşlar çok da şey yapmaya bir anlam yok. Yani o çatışma hani sosyal medyada konuşuldu ya, çok kalabalık var. Demek ki orada bir çatışma olmuş gibi. Oradan kendi kendine bir senaryo yazmış arkadaş ve o senaryoyla karşıma gelmiş. Yani maalesef e, şey akıl tatile gidince daha da yapacak bir şey kalmıyor. Bu arada Bohem Turko e, kanala destek üyeliğiyle gelmiş, katıl üyemiz olmuş. Teşekkürler. Lütfen arkadaşlar yayını beğenelim. E, Süper Chat hedefimiz var. Destek verelim Süper Chat hedefimize. Ve aynı zamanda da katıl butonuyla da üye olalım. Üyelik hediye edelim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz her zamanki gibi.
E, ne, bir, bir mesaj gördüm. Gazeteci de ne gezer özel bilgiler. Yani arkadaşım ben senin e-devletine nasıl gireceğim yani mantık yok ama tabii Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün kimlik bilgileri biliyorsunuz maalesef ele geçirildi. Bazı sitelerde dark weblerde galiba satışa da sunuluyormuş. Yani insanlar indiriyor. Ben öyle şeyler indirmem. Bakın arkadaşlar o kadar rahatım ki çünkü hayatım boyunca hiç yasa dışı bir faaliyette bulunmadım. Hiç. Vergimi düzenli öderim. Tamam mı? Hakkım neyse onu alırım. Hakkımı savunurum. Ee, mahkemeye giderim, başvururum. İşte geçen bana hakaret eden e, bir adam, hakaret, küfür ve tehdit eden, annem böyle bir D M'den yazan birini gittim şikayet ettim. sekiz ay hapis yedi. Şimdi de aracı gönderiyor. İşte affet beni e, falan filan ama hakim karar verdi. Affedilecek zamanı geçti. Çünkü o e, ruh hastası arkadaşlar şey de yapmış. Gitmiş arabulucu arıyor işte dava kapansın diye arabulucuya da küfür etmiş. <laughs> Arabulucu da kendisine dava açmış. Yani abi işte şey kafa.